Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayız. Alişan'ın eşi Buse Varol Instagram hesabının hikaye kısmından kaynı Selçuk Tektaş'ın kızları ve kendi oğlunu paylaşarak yarın Eyşan ortaokula, Ceylan ilkokula, Burak da anaokuluna, Allah tüm çocuklara zihin açıklığı versin notunu düştü. Biz de size bu fotoğrafı sunuyoruz. Umarız beğenirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bize destek olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yorumlarınızı bekliyoruz.